Pekala prensler, şimdi kulenin tepesine çıkma yarışı yapılacak. Tehlikedeki bir küçük hanım kurtarılacak. Prenses ve bezelye tanesinin torunu Bee.
Yalnız sakın bana dokunmaya kalkmayın. Has safhada hassasım!
Sona kalacak iki kişi yarışmadan elenecek. Yerinizi alın, hazır, başla.
Hadi ol, hadi, hadi! Çabuk ol! Harikasın, hadi!
Fan kulübüm. Hiç kıskanma.
Ha? Kıskanmıyorum ki. Şanssız çirkin.
Prens Leaf'in kanatlarını gördünüz mü? <laughs> İnanılmazlar.
Neden birden kanatlarım çok ağır oldu?
Hadi çabuk olun. Gelin, gelin. Siz kendinize prens mi diyorsunuz?
Küçük bir çiçek sihrine ne dersiniz?
Teşekkürler Odette.
Yardım edebildiğime sevindim.
Bir kurtarma gerçekleşiyor. Kar sihri.
Ot öldürücü. Bu işe yarayacaktır. Astoria. Umarım kazanmamın mahsuru yoktur.
Bu yüzden notu biz alamayacaksak mahsuru var.
Vazgeç Şahan. Küçük hanım benim.
Yerinde olsam beni böyle çabuk saf dışı etmezdim.
Harikasın.
<laughs>
Aa, olamaz.
Hadi tembel tenekeler. Beni gerçekten kurtarmak istiyormuş gibi tırmanın. Aa, işte bu gerçek bir prens prensi.
Üçüncü geldin. Bir ezik için fena değil.
Ve kazanan Sir Earl Surley, Kuzey ülkelerinden.
Bizimkiler asla bu şekilde başaramaz. Bize yardım gerekiyor.
Buldum. Kim yardım edebilir biliyorum.
Regal Akademi. Hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi. Regal Akademi. Sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.